Merhaba, bu videomuzda Sonicwall Firewall cihazında uygulama kontrolünü nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Yani bir app rule'u nasıl yazacağımızı ya da bir application kontrol işlemini nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Tabii ki öncelikle bu işlemi yapabilmemiz için cihazımızda mevcutta bir lisansımız olması gerekiyor. Onu da şöyle gösterecek olursak device altında Gateway servisteki app kontrolü ürünümüzün lisanslı olması gerekiyor. Şimdi öncelikle app control işlemiyle başlayalım. Daha sonrasında app rule'u sizlere göstereceğiz. Şimdi app control işlemini yapmak için ne yapıyoruz? Policy menüsü altında Security Service App Control'e geliyoruz. Bu kısımda Enable App Control Logging ve Enable File Name Logging alanlarını aktif ederek öncelikle App kontrolümüzü aktif hale getiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta ise App kontrolü hangi zone'da kullanacaksak o zone'da da app kontrolünü kullanmaya izin vermemiz gerekiyor. Bunun için de Object menüsü altındaki zone kısmına gelip ilgili zone'da app kontrolü açmamız gerekiyor. App kontrol kontrol ettik. Burada da açık. Şimdi sıra geldi app kontrolü uygulamaya. App kontrolü uygulamak için dediğim gibi app kontrole geldik. Signature'a geldik. Signature alanında uygulamaları imza tabanlı, uygulama tabanlı ya da kategori tabanlı olarak görebiliriz. Bu sizin yapacağınız işleme göre değişiyor. Buradaki yapacağınız işlem kategori uygulama ya da imza tabanlı bir engelleme yapmak. Yani burada tek bir uygulamayı ya da tek bir imzayı ya da bir uygulama kategorisini engellemek istiyorsanız buradan gelip bu işlemi yapmanız mümkün. Ya da şunu yapabilirsiniz. Risk seviyesine göre bir sıralama yaptırıp o riskli seviyedeki uygulamaları engelletebilirsiniz ya da oradaki imzaları engelletebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir yöntem. Bundaki yönteme siz karar vereceksiniz. Mesela H yaptığımızda işte kategoriyi de buradan seçip işte gaming mesela seçtiğimizde bir değer gelirse ona göre ayarları yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin uygulayacağınız politikalarınıza kalmış bir yöntem. Burada ben örnek olarak şöyle bir şey göstereceğim.
Öncelikle bir kategori bazlı engelleme yapacağım. Buradaki kategori bazlı engellememde ne olacak? Mesela sosyal networking seçeneğimiz olacak. Bunun için de şu kısımda Edit'e tıklıyoruz. Kategori bazlı engellemede blok alanına Enable diyoruz. Loglamaya yine Enable diyoruz. Burada eğer bir kullanıcı grubuna yapacaksak özellikle onu buradan belirtmemiz gerekiyor. Bu bir Active Directory kullanıcı grubu da olabilir. Lokalde oluşturduğumuz bir kullanıcı grubu da olabilir. Exclude user'la ise buradaki grubun bu policy'ye dahil olmamasını sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde IP bazlı da bu işlemi yapabiliriz. Yani IP bazlı ve kullanıcı bazlı hangi gruplar bu uygulama engeline takılsın ya da hangi gruplar bu uygulama engeline takılmasın şeklinde ayarlayabiliriz. Zaman aralığı ise biz devamlı kullanacağımız için devamlı geçerli olacak. Ve son olarak OK tuşuna basarak buradaki değişikliğimizi tamamlamış oluyoruz. Böylelikle sosyal networking alanındaki uygulamaları engellemiş olduk. Gördüğünüz gibi burada blok olarak sosyal networking geldi. Evet, gördüğünüz gibi sosyal networking'i engelledik. Hani bunu test edebiliriz. Test etmek için isterseniz bir gizli sekme açalım. Gizli sekmede bakalım. Çünkü bazen cache'ten alabildiği için sanki engellememiş gibi görebilirsiniz. Mesela twitter.com'a gidelim. Gördüğünüz gibi Twitter'a burada gelemiyoruz ve Error Connection Closed diye bir uyarı aldık. Bunu teyit etmek istersek monitör alanımıza geliyoruz. Burada log, sistem log kısmına geldiğimizde şu kısımdan Twitter diye arattığımızda bizim ilgili logumuzu görebiliriz. Gördüğünüz gibi 65 IP benim IP'm. Bu IP Twitter'a gitmeye çalıştı ve Twitter tarafında bir blok yediğimizi böylelikle görmüş olduk. Gördüğünüz gibi sosyal networking alanından blok yediğimizi görmüş olduk. Bu application control'de bu şekilde imza tabanlı, uygulama tabanlı ya da kategori tabanlı engellemeyi yapabiliyoruz. Burada bunu kullanabileceğimiz gibi ya da birden çok uygulamayı aynı anda eğer engellemek istiyorsak bunun için de App Rule policy'nin altındaki App Rule alanını kullanmamız gerekiyor. Tabii ki burada App Rule'u kullanabilmek için öncelikle bir match object objesi oluşturacağız ve objeyi burada kuralımızda kullanacağız. Şöyle yapalım. App Control'deki sosyal network kategorisini tekrar açalım.
Bu sosyal networking'deki bazı siteleri işte YouTube, LinkedIn, Twitter, Facebook gibi biz kendimiz App Rule'un içinde oluşturarak kullanalım. Şimdi sosyal networking kategorimizi burada tekrar şöyle kategori bazlı yapalım ve buradan tekrar disable edelim ve böylelikle engeli kaldırmış olalım. Şimdi engelimizi kaldırdık. Şimdi ne yapacağız? Bir match object oluşturacağız ve bu match object'e göre bir app rule policy'si oluşturacağız. Objeye geldik. Match object. Match object'te direkt add deyip buradan ilgili obje type'ını seçip ona göre kural yazabileceğimiz gibi add application deyip daha kolay bir yöntemle bu işlemi yapabiliriz. Mesela buraya da gelelim. Yasaklı uygulama diyelim. Daha sonra şu kısımda search kısmına gelelim. YouTube. YouTube'u seçelim. Mesela LinkedIn seçelim. Tamamen sizin ihtiyacınıza binaen yapacağınız seçimler olacak. Ben burada sadece sizlere örnek göstermek için yapıyorum. Mesela Twitter seçelim. Twitch gelmişken Twitch seçelim. Hatta bir de içine Steam seçelim. Böylelikle bunlar için bir kategori oluşturduk. 5 tane uygulamayı aynı anda engelleyeceğiz. Save dedik. Bunu bu şekilde kullanmamızın sebebi ne? Çünkü bunlar farklı farklı kategorilerde olduğu için biz tek seferde bütün bu kategorilerde içindeki uygulamaları engelleyebileceğiz. Şimdi bunu oluşturduk. Daha sonra geldik policy'ye. App Rule Policy'ye geldik. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var yine. Settings'ten Enable App Rules'u aktif etmemiz gerekiyor. Bu eğer aktif ise zaten şurada yeşil bu onay oku değil, uyarı oku gelecek. Ona göre de siz bunu aktif etmeniz gerekiyor. Şimdi add rule diyelim. Yine yasaklı uygulamalar diyelim.
Şimdi yasaklı uygulamalar dedik. App Control Content otomatik olarak zaten geliyor. Biz uygulama kontrolü yapacağız ve Match Object'te bizim belirli daha önce Match Object kısmında oluşturduğumuz kurallar buraya geliyor. Bizde şu anda tek yasaklı uygulama olduğu için yasaklı uygulama geliyor. Yine burada adres source'una göre, adres destination'ına göre, servis source'una göre, servis destination'ına göre kurallarda ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Dediğim gibi servis bazlı da bunu yapabiliriz ya da IP bazlı da bunu yapmamız mümkün. Match Object kısmı dediğim gibi bizim belirlemiş olduğumuz object altındaki Match Object'i buraya seçiyoruz. Eğer bu Match Object dışında bırakacağımız bir şey varsa onun için de buradan yeni bir kategori oluşturup bir Match Object oluşturup onu buradan seçebiliyoruz. Yani şunu yapmak mümkün burada. İşte sosyal networking, multimedya ve online sohbet siteleri diyelim. Böyle 3 tane kategori engellediniz Match Object'te ama sosyal medya tarafında LinkedIn uygulamasına izin vermek istiyorsunuz. Bunun için ayrıca bir Match Object oluşturuyorsunuz. Onu da buraya yazdığınızda o kategori dışında tutabiliyorsunuz. Action olarak Reset Drop, Flow Reporting'i açıyoruz. Yine kullanıcı gruplarını, eğer Active Directory bağlantınız varsa kullanıcı gruplarını exclude ya da include olarak belirleyebiliyorsunuz. Zamanı yine her zaman yapacağız. Gerekli Flow Reporting ayarlarımızı açtıktan sonra son olarak OK diyerek buradaki işlemimizi de tamamlamış olacağız. Böylelikle bir app rule'umuzu oluşturduk. Bu app rule'dan bir trafik geçtiğinde şurada time match kısmında bunu görebiliyoruz. Evet, bunları engellemelerimizi yaptık. Şimdi hani yine testini yapabiliriz. Twitter daha önceki testimizde zaten gelmiyordu gördüğünüz gibi. Yine gelmemeye devam ediyor. Ne yapmıştık? Twitch engellemiştik. Hemen şöyle yapalım. Twitch'e bir bakalım geliyor mu? Gördüğünüz gibi Twitch gelmiyor. Bir de LinkedIn'e bakalım. Evet, gördüğünüz gibi LinkedIn'de gelmiyor ve buradaki application kontrolümüzün çalıştığını böylelikle görmüş olduk. Siz de kendinize göre gruplar oluşturabilir, o gruplara göre kurallar oluşturabilir. İşte yöneticiler sosyal medyaya girebilirken idari personel giremesin diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Sizin şirket yapınıza göre bunları ayarlamanız mümkün. Şöyle hemen Session'ımız kapanmış. Açalım tekrar. Bir de logunu göstereyim size. Logunu da gördükten sonra işlemimizi tamamlamış olalım. Evet, monitörün altına geliyoruz dediğim gibi yine loga geliyoruz ve sistem log altından buradan işte Twitch dediğimizde Twitch ile ilgili logo görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da hangi Application Control'de, Security Service'te ve Gaming altından bir uygulamadan dolayı engel yediğini buradan görmemiz mümkün. Uygulama engellerken şunu da yapabilirsiniz. AppFlow'da Flow Monitor'e gelip buradaki uygulamalara bakarak da engellemek istediğiniz uygulamayı bulmanız mümkün. Yani burada bir Microsoft 365 engelleyeceksiniz. Bunun hangi kategoride olduğunu ya da hangi imza tabanında olduğunu buradan görmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi şu imzaların hepsini kullanmanız gerekiyor buradaki bir engellemeyi yapabilmek için. Siz de kendinize göre böyle uygulamaları engelleyebilir. Zararlı gördüğünüz uygulamaları yine engelleyebilirsiniz ya da belirli bir kategori engelleyebilirsiniz ya da belirli bir kategoriyi engellediğinizde o kategori içinden bir tane uygulamaya ayrıca izin vermek için bu işlemleri yapabilirsiniz. Tamamen burada dediğimiz gibi iki yöntemimiz var. Bir App Rule, bir de Security Service altında App Control'deki App Control kısmından bu işlemleri yapabiliyoruz. Sizin tercihiniz hangisi olursa ona göre hangisi kolayınıza gelirse o şekilde bunu yapmanız mümkün. Tabii ki tamamen şirket yapınıza göre, mevcut altyapınıza göre bunu organize etmeniz, ona göre planlamanız daha uygun olur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.